Sanalda akıyorsun, çok can yakıyorsun. Sen kendini bir şey mi sanıyorsun?
Videolarımı izliyorsun, benden örnek alıyorsun, karşıma çıkmış bana hava atıyorsun.
Yanına kız alıyorsun, omuzları sallıyorsun. Bir dakikalık videoya ne çabuk aldanıyorsun.
İzledikçe gülüyorsun, eşe dosta söylüyorsun. Uçağımdan atlıyorsun, paraşüt açmıyorsun. Şşş. Mangal yakıyorsun, dumanında kayboluyorsun, ateşteki et pişmeden ağzına atıyorsun. Ben ayıyım diyorsun, en iyisini arıyorsun, armutu görmeden ağzını açıyorsun. Ben Mecnun'um diyorsun, Leyla'yı arıyorsun. Fatma Gül'ün aşkından yanıp tutuşuyorsun. Adnan Oktar'ı izliyorsun, kedicik istiyorsun. Hayvanat bahçesinden kekeme papağan alıyorsun. Şimdi beni dinliyorsun, sessizce gidiyorsun. Bir daha karşıma destursuz çıkmıyorsun. Naber?